Diyelim. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, Leyla Erbil bir tuhaf kadın, tuhaf bir kadın, özür dilerim, tuhaf bir kadınla birlikteyiz. Ee, tuhaf bir kadının e, serencamını, serüvenini hep birlikte analiz edeceğiz. Ee, neden tuhaf bir kadın denilmiş? Çünkü hakikaten kadınımız, buradaki kadınımız Nermin hepimizin e, bacısı, arkadaşı, akrabası, kardeşi oldu. E, Nermin gerçekten tuhaf bir kadın. Neden tuhaf bir kadın? Onun tuhaflığının arkasındaki temel neden e, aslında onun e, hem ideolojik anlamda hem de e, cinselliği algılayışı anlamında bir e, çıkmazın içerisinde bulunması, yaşamıyla, yani yaşadıklarıyla e, düşünceleri arasındaki tutarsızlık onun bir anlamda aslında Leyla Erbil'in de isabetle seçtiği gibi bu ismi tuhaflaşmasına değil mi? Neden oluyor? Biz bugün e, Leyla Erbil'in bu güzel eserini e, birkaç parametre çerçevesinde değerlendirme, analiz etmeye çalışacağız. Bir tanesi nedir? Az önce de söylediğimiz gibi romanın tamamında çok önemli bir yer tutan e, cinsellik, kadın cinselliği. E, diğeri ideoloji ve e, biraz da toplumsal cinsiyet. Hatta onu cinsellikle birlikte de değerlendirebiliriz. Toplumsal cinsiyet erkeklerin ideolojisi fark etmeksizin, değil mi? Seküler erkekler bile, değil mi? Se- seküler erkeklerin bile e, toplumu dizayn etme, kadını e, kadını ikinci plana atma, onu gerçekten ikinci bir cins olarak görme ve dolayısıyla kadına yaklaşımlarının ne kadar sorunlu olduğu gibi meseleler üzerinde duracağız. Roman sizin de e, gördüğünüz gibi dört bölümden oluşuyor. Nedir bölümler? İlki kız. Bakın bu isimlere dikkatinizi e, çekmek istiyorum. Özellikle e, özel olarak seçilmiş isimler bunlar. İkincisi e, baba, üçüncüsü ana, dördüncüsü de e, kadın. E, burada aslında bir e, şey var. Bizim yani bu en başta da söyleyelim. Leyla Erbil'in hem Marksist kuramdan yararlandığını hem de aynı zamanda psikanalizden, Freud'un nazariyesinden e, adını da anarak, değil mi? Bazı yerlerde adını da anarak yararlandığını çok net bir biçimde görüyoruz. Bu e, dört başlık bir bakıma aslında romanın sadece e, merkezine aldığı kişileri göstermiyor. Aynı zamanda aynı zamanda bize o şeyin e, Freud'un kişilik e, topografik kuramını da, değil mi? E, id, ego, süper ego e, kavramlarını da veriyor bir anlamda.
E, biz bu başlıklardan yola çıkarak bile e, romanın kurgusunun bir nazariyene, nazariyeye oturtulduğunu çok net bir biçimde e, görüyoruz. E, kız kimdir? Kız Nermin'dir. Adını, e, adı verilmeyen, değil mi? Modernist bir çerçevede görüyoruz aslında tam da burada romanı. Adı verilmeyen Nermin'dir. Ardından e, baba gelir. Baba e, bendir, dengeleyici vazifededir. Kız e, iddir. Kız iddir. Baba bendir. E, anne süper egodur. Anne de toplumu, ahlakı, kuralları temsil eder. E, kadın da kadın da artık bunları dengelemeye çalışan, e, bir kendilik oluşturmaya çalışan, e, tıpkı babada olduğu gibi e, beni inşa etmeye çalışan, o ikiliyi ortadan kaldırmaya çalışan ama bir türlü kaldıramayan, aynanın karşısında parçalanmak durumunda kalan, kişiliği parçalanan e, kadındır. O da e, ben olarak, e, kadın bölümünde ben olarak değerlendirmek mümkün. Bu noktada romanın aslında bir e, psikanalitik okumaya çok fazla müsait olduğunu ki bununla bu, bu tip çalışmalarda yapılmış e, görüyoruz. Yani biz bunu Freud'un nazariyesiyle, kuramıyla e, bu romanı okuyabiliriz. Bu, bu bağlamda romana yaklaşırsak romanın bir aslında e, modernist roman olduğunu e, söyleyebiliriz, değil mi? Bene yönelmiş, benle ilgilenen, e, özellikle e, kadın kavramını e, pek çok farklı bağlamlarda ideoloji, toplumsal cinsiyet, cinsellik değil mi e, bağlamında e, ele alan, işleyen e, bir modernist romanla karşı karşıyayız. Ama o dönemin modernistlerinde özellikle elli kuşağı, elli kuşağından sonraki yazarlarda gördüğümüz gibi yetmiş kuşağı da buna dahil, e, o dönemin modernistlerinde ne var? Onlar aynı zamanda sosyalistler. E, dolayısıyla modernist romanı yazarken toplumcu, gerçekçi bir perspektifi de asla ve asla ihmal etmiyor. Yani topluma e, Marksist kurama göre yaklaşıyorlar. E, bu biçimde toplumu anlamaya, algılamaya çalışıyorlar. Ama her zaman söylediğimiz gibi aynı zamanda da beni, kadın ya da erkek fark etmeksizin beni merkeze alıp o benin e, toplum içinde, kendi içinde yaşadığı çatışmaları, sıkıntıları da ortaya koyuyorlar. Leyla Erbil'in e, Tuhaf Bir Kadın'ında da değil mi? E, bunu görmek mümkün. Nermin'in her bölümde, her bölümde Nermin'in yaşadığı e, çatışmalar, özellikle bu çatışmalar e, hem toplumla, toplumu, toplumun içerisinde aileyi de dahil ediyorum. Hem toplumla hem de kendisiyle yaşadığı çatışmalar şeklinde karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla Nermin aslında e, bir aydının yaşadığı dram, dramı bize e, anlatan, gözler önüne seren e, bir kadın olarak karşımıza çıkıyor. E, Attila İlhan'ın romanını da şey yapacağız. Fena Halde Leman'ı da ileride analiz edeceğiz. Orada da buna benzer bir şey göreceksiniz aslında. E, burjuva hayatı yaşayan, burjuva hayatı yaşayan ama e, dünya görüşü olarak sol bir bakış açısına sahip kadınlar ve erkekler maalesef ister istemez şu andaki İslamcılar gibi aslında ne yaparlar? Bir kendi içlerinde bir çatışma yaşarlar. Yaşamlarıyla değil mi? Yaşamlarıyla düşünceleri birbirinden farklıdır. Öyle değil mi? E, ve bu çatışma e, Nermin'de çok ön plana çıkıyor. Nermin'in yaşadığı bu ikincil bir çatışma. Onun yaşadığı asıl çatışma e, bekaret, daha doğrusu cinsellik kavramı çerçevesinde e, o kavramın onun üzerinde oluşturduğu ağırlığı, baskıyı hissetmesi biçiminde yaşadığı bir çatışma. Ve bu çatışma aslında bizim e, Türk toplumunda çok sık rastladığımız gibi değil mi? Kadınların işte e, tıpkı Nermin'in annesi tarafından korkutulması gibi kadınların bir takım e, kavramlar, bir takım işte e, kalıp yargılarla korkutulması ve dolayısıyla istedikleri e, düzeyde, tarzda bir özgür hayat kuramamaları gibi bir durumla e, ne yapıyoruz? Karşı karşıya kalıyoruz. Nermin de, Nermin de bunu çok ciddi bir biçimde yaşayan bir kadın olarak karşımıza çıkıyor. Nermin nasıl birisi? Nermin bir sosyalist, değil mi? Yani başta başta e, değil, yavaş yavaş arkadaş çevresiyle birlikte değil mi? Haluklar, Ömerler, işte Halitler, şunlar bunlarla birlikte ne yapıyor? Bir takım takıldığı mekanlar var. İşte Lambo, degüstasyon. Degüstasyon çok meşhurdur ha. Yani çok adını çok duyarız. Başka yerlerde de çıkar karşımıza. Ee, ne bileyim e, bir yer daha vardı. Çar, Çardaş mıydı? Çardaş. Çok tuhaf. Çardak gibi okudum ama baktım Çardaş. Unutmuşum da tabii önceki okumamda. Çardaş gibi bir takım mekanlarda e, tırnak içinde söylüyorum, orada da öyle yazıyor. Eleştirel bir biçimde anlatılıyor. Türk aydınının takıldığı, Türk aydınının takıldığı bu mekanlarda e, gidip geldikçe oradaki ozanlarla, şair de demiyor, öz Türkçeci bir bakış açısıyla ozanlarla tanışmasıyla, yazarlarla tanışmasıyla birlikte yaşadığı dönüşümü anlatan bir roman bu roman. E, temelde temelde e, bu dönüşümün gerçekleşmesini sağlayan şey onun içinde bulunduğu toplummuş gibi görünüyor aslında, değil mi? Hepimiz baktığımızda e, bu çevre Tanpınar'ın dersine falan da giriyor. Değil mi? O söylüyor orada da e, biliyorsunuz. E, hatta eleştiriyor onu da. E, o çevre Nermin'in e, değişmesini, bir anlamda metamorfoz yaşamasını sağlayan çevre. Ama acaba Nermin sadece o çevreyle mi dönüşüyor? E, bunu da bak buna da bakmak lazım. Bence Nermin sadece o çevreyle dönüşmüyor. Nermin aynı zamanda annesinin baskılarıyla dönüşüyor. Annesinin baskıları onda bir aksüle, e, bir ters davranış, aksi bir davranış ortaya çıkar. Ve annesinin bu baskıcı, süperegoyu temsil ediyor dedim ya annesi. Baskıcı yaklaşımı, onun baskıcı yaklaşımı ister istemez e, Nermin'in kendisini daha özgür hissettiği, değil mi? Daha rahat hissettiği, daha mutlu hissettiği insanlarla birlikte olmasını, onlarla arkadaş olmasını sağlıyor. Ama bir yandan da o arkadaşlar da onu mutlu etmiyor. O arkadaşların da bir takım e, kadınlara, özellikle kadınlara bakışıyla ilgili bir takım sorunlu yönleri, tarafları var. Nermin e, özellikle sosyalist çevredeki e, erkeklerle bu anlamda, bazı erkeklerle diyelim buna, içlerinde Halit'i bir tarafa koyalım, değil mi? Bir e, şey yaşıyor, e, sorun yaşıyor. Bu sorunun temelinde ne var aslında? E, süper egonun sadece muhafazakar Anadolu kadınlarında e, yansıması değil, aynı zamanda seküler Türk erkeklerine de yansıması gibi bir durum söz konusu. Yani sadece e, süper egoyu, toplumun ahlak kurallarını e, muhafazakar Huriye Hanım temsil etmiyor. Nuriye'ydi değil mi? Nuriye'ydi değil mi? Yanlış mı söylüyorum? Nuriye Hanım temsil etmiyor. Aynı zamanda kim temsil ediyor? Seküler, sosyalist Türk aydını da temsil ediyor. Onlar da hala o ataerkil bakış açısına sahipler. Ve o ataerkil bakış açısı e, Nermin'in e, aslında annesinin de söylediği gibi e, iki cami arasında beynamaz. Annesi böyle söylemiyor da sen diyor çift kişiliklisin diyor yani aslında. Bizim yanımızda böylesin, onların yanında böylesin. Başka türlüsün. Ee, sende iki tane şey var, insan var. İki kişiliklisin. Ee, onun iki kişilikli olmasına neden oluyor. Ee, annesinin yanında, ailesinin yanında, ailesiyle birlikteyken onlarla çatışıyor. Özellikle annesiyle çatışıyor. Ama aynı zamanda aynı zamanda sosyalist Türk aydınlarıyla, tırnak içinde söyleyelim, aydın falan değil hiçbiri aslında. Onlarla da çatışmasına neden oluyor. Onların bakış açısının, o ataerkil bakış açısının annesinin bakış açısına çok fazla benzediğini, değil mi?
adeta örtüştüğünü, e, bir erkeklik temsili gibi annesinin bakış açısıyla e, sosyalist Türk aydınlarının bakış açısının e, birbirine paralel olduğunu çok net bir biçimde görüyoruz. Dolayısıyla aslında aslında hakikaten de hakikaten de romanın sonunda da göreceğimiz gibi aynanın karşısında o yaşadığı e, bölünmeyle de karşımıza çıktığı gibi e, Nermin Nermin e, ne yapıyor? E, iki tarafa da yaranamadığı için kendine has bir yol tutturmaya, kendi özgürleşmesini, değil mi? Kendi özgürlük sürecini doğrudan herhangi bir ideolojiye, dünya görüşüne yaslanmadan doğrudan kendisi gerçekleştirmeye çalışması gibi bir durum söz konusu oluyor. Çünkü çünkü e, onun dünya görüşüne sahip, onunla aynı şekilde düşünmeyen annesine de yaranamıyor. Kendisi gibi düşünen e, ideolojik cemaatin içerisindeki erkeklere de yaranamıyor. İster istemez ne yapıyor? E, kendine has bir yol çizmek durumunda kalıyor. E, bir bakıma bir bakıma annesine duyduğu tepkiden dolayı, annesine duyduğu, e, annesine karşı hissettiği rahatsızlıktan dolayı e, sosyalistlere daha fazla yaklaşırken, çevresi de aslında sosyalistlerden oluşuyor. Aynı zamanda sosyalistlerin o erkek egemen bakış açısı, erkeklerin, erkeklerden söz ediyorum. Erkek egemen ataerkil bakış açısını gördükçe biraz da aslında, değil mi, onlardan da uzaklaşmaya, onlarla da tartışmaya, biliyorsunuz işte özellikle işte Nermin'i e, garsoniyere götürme, işte şimdiki gençlerin dediği gibi eve attım falan filan derler ya, o zamanlarda garsoniyere götürme lafları vardı. Ben işte e, çocukluğumda duyardım bu lafları. E, bu sözler, bu sözler aslında e, erkek bakış açısının, ataerkil bakış açısının sadece kadınlarda, muhafazakarlarda değil, aynı zamanda e, seküler kesimdeki erkeklerde de bulunduğunu e, çok net bir biçimde gösteriyor ve e, Nermin, Nermin bu, bütün bu, bütün bu problemlerden dolayı e, yaşadığı rahatsızlık e, onun kendine has bir süreç, serüven yaşamasını sağlıyor. Zaten benlik inşa edilirken dış etkiler elbette önemlidir. O dış etkilere insanlar maruz kalır, onlardan etkilenir, bilerek isteyerek de etkilenebilir, e, maruz da kalabilirler. E, ama netice itibariyle benliklerini yine kendi iç dinamikleriyle, değil mi? Kendi çabalarıyla, e, kendi girişimleriyle kurarlar.
Burada da burada da e, Nermin'in kendi benliğini, değil mi, E, bu şekilde kurmaya çalışması gibi bir e, çaba söz konusu. Dolayısıyla bütün roman boyunca bunu izliyoruz. Bir de bir de romanda ne var? E, bir sanki e, çok böyle ayrıksı duruyor aslında. Yani bana çok şey gelmedi. Ben demin kitabı indirmiştim de e, Haluk Oral'ın Nazım Hikmet isimli kitabı, biyografi. E, orada işte Mustafa Suphi olayına değiniyor. Ya Mustafa Suphi olayı orada sanki böyle iliştirilmiş, zorla iliştirilmiş gibi hissettiriyor kendini. E, yazar ön sözde de üç tane ön söz yazmış değil mi? Bir, e, bakalım bir, iki, üç farklı baskılar için üç tane ön söz yazmış. Üçünde de farkındaysanız neyi vurguluyor? Mustafa Suphi olayını vurguluyor. Mustafa Suphi ilk e, Türk sosyalistlerinden biridir. bin dokuz yüz yirmi ya da yirmi bir yılında değil mi? E, bir kumpas sonucu öldürülmüş P K P, e, Türkiye İşçi Partili, pardon, İşçi Partili e, aydınlardan biridir. E, bu sanki ön sözlerden yola çıkarak Leyla Erbil'in en çok bu romanda önemsediği şeymiş gibi karşımıza çıkıyor. Ön sözlere bakarak. Ama aslında romanda önemli olan, değil mi? Romanda önemli olan Hasan Bey'in bizzat şahit olduğu, değil mi? Hasan Bey işte gemilerde makinistlik falan filan yapıyor. Mustafa Suphi olayı değil aslında. Bu sanki baba bölümünde yazarın e, bir vefa borcuymuş gibi, değil mi? Yani Türkiye İşçi Partisi'ne kendisi de üye biliyoruz. E, bir vefa borcuymuş gibi üzerinde durduğu, ön sözlerde de sanki işte bir takım belgeler, bilgiler bulursam tekrar bu konuyu derinleştireceğim, bunun üzerinde duracağım diyerek e, bu olaya da dikkat çekmek istediğini e, hissediyorum ben. Baba bölümünde bu olayın anlatılması, ön sözde de bu olay üzerinde e, önemli durulması e, bana aslında romanın anlatmak istediğini, vermek istediğini yazarın çok fazla ön plana çıkartmak istemediği gibi bir kaygısının olduğunu düşündürüyor. Burada önemli olan, bu romanda önemli olan kim? Nermin. Hepimiz de görüyoruz. Bütün bölümlerde Nermin var, karşımıza çıkan Nermin. Ve Nermin'in yaşadığı e, dram aslında anlatılan, değil mi? E, bu olay, bu olay Nermin'in sanki yazar tarafı, yazarın Nermin'in meselesini çok fazla önemsemediği, daha çok Mustafa Suphi meselesini önemsediği gibi bir e, durumu ortaya çıkartıyor. İşin açıkçası bu analizde onun üzerine hiç durmayacağız. Bizi tek ilgilendiren şey e, ne olacak? Babanın temsil ettiği değerler. Baba farkındaysanız e, hem şöyle diyelim, hem e, Anadolu Anadolu'nun değerlerine bağlı ama aynı zamanda solcu bir baba. Farkındaysanız bir takım eylemlere falan filan katılıyor. Hak hukuk mücadelesi içerisinde Mustafa Suphi olayı onu çok etkilemiş, çok belli. E, bu yüzden onda da bir solcu damar mevcut ama kızı kadar değil. Dolayısıyla annenin aşırılığını, anne aşırı, süperegoyu temsil ediyor, toplumsal kuralları, özellikle dini, dini e, temsil eden, e, dini kuralları sürekli anlatan annesinin o aşırılıklarını dengeleyen kişi kim? Bana sorarsanız baba. Babada ne var? Annesi gibi aynı zamanda işte e, muhafazakar bir anlayış var fakat adam aynı zamanda da ne? E, Hasan Bey bir solcu. Bir solcu fakat kızı kadar değil. Aslında kızını da kızını da e, işte son nefesini verirken Allah'a inan, inanmadığına dair yaptığı sorgulamada kızını da ne yapmaya çalışıyor? Kendine doğru daha dengeli bir anlayışa sahip olmasını sağlamak adına ne yapıyor? E, belli bir kıvama getirmeye çalışıyor. Dolayısıyla babanın bu yönüyle e, bir e, ego şeyin e, dengeleyen, kızın aşırılığını ve annenin aşırılığını dengeleyen bir ego olduğunu görmek mümkün. E, böyle, böyle bir e, durum söz konusu. Şimdi e, Nermin'le ilgili meseleye e, geçeceğiz. Cinsellikle ilgili meseleye. İsterseniz çok az vaktimiz kaldı. E, bölünecek. Çıkalım, tekrar girelim. O meseleyi değerlendirelim.